Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlenin yüklemi etken ve geçişsiz bir eylemdir. Arkadaşlar, etken çatılı eylemlerde ıl, ın, ış veya laş dediğimiz çatı eklerinden hiçbiri yoktur. Bu eklerin ilk üçü fiilden fiil yapım ekidir. Laş eki ise isimden fiil yapım ekidir. Ayrıca etken çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri gerçek öznedir. Geçişsiz eylemler ise nesne alamayan eylemlerdir. Birinci cümledeki uzak durmuştur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade bir deyimdir. Deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiil kabul edilir. Kim uzak durmuştur? Tevfik Fikret. Burası cümlenin öznesidir. Neden uzak durmuştur? Toplumsal meselelerden. Bu ifade cümlenin dolaylı tümlecidir. Ne zaman uzak durmuştur? 1894 yılına kadar. Burası da cümlenin zarf tümlecidir. Arkadaşlar, bu cümlenin yüklemi durumundaki fiilde ıl, ın, ış veya laş eklerinden hiçbiri olmadığı için bu cümlenin yüklemi etken çatılı bir eylemdir. Ayrıca cümlede nesne olmadığı için bu eylem aynı zamanda geçişsizdir. Yani A seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu geçiyorum. İkinci cümlenin yüklemi aldığı ekle geçişli hale gelmiştir. Arkadaşlar, geçişsiz eylemlere R, T, tır dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri getirilerek bu eylemler geçişli yapılır. Böyle eylemlere oldurgan eylem denir. İkinci cümlede geçen yöneltir fiili bu cümlenin yüklemidir. Kim yöneltir? Fikret. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi yöneltir? Dikkatini. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Bu eylem yönelmekten yöneltmek olmuştur. Yani T dediğimiz fiilden fiil yapım ekini almıştır. Şimdi ben nesneyi neyi sorusuyla buldum. Bu soruyu bu fiilin ilk haline ve ikinci haline yöneltiyorum. Neyi yönelmek? Gördüğünüz gibi nesnenin sorusunu fiilin ilk haline soramıyorum. Yani bu fiil başlangıçta geçişsizdir. Neyi yöneltmek? Fiil bu eki aldıktan sonra nesnenin sorusunu kabul ediyor. Yani geçişli oluyor. Dolayısıyla bu eylem aldığı ekle geçişli olmuştur. Bu nedenle B seçeneğindeki açıklama doğrudur. Üçüncü cümlenin yüklemi geçişsiz bir eylemdir. Üçüncü cümlede geçen başlar fiili bu cümlenin yüklemidir. Başlayan kim? O. Bu cümlenin arkadaşlar gizli öznesi var. Neye başlar? Değerlerini giderek kaybetmeye. Burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Nasıl başlar? Sosyal çevrede gördükleri karşısında. Burası da cümlenin zarf tümlecidir. Gördüğünüz gibi cümlede nesne yok. Dolayısıyla buradaki açıklama da doğrudur.
Dördüncü cümlede gerçek özne kullanılmıştır. Dördüncü cümlede geçen rol oynamıştır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Aynı zamanda bir deyimdir bu ifade ve birleşik yapılı bir fiildir. Kim rol oynamıştır? Dünyaya yeni gelen çocuğu Haluk. Burası cümlenin öznesidir. Dünyaya yeni gelen çocuğu Haluk, şairin sosyal çevreyi fark edip karamsarlığa kapılmasında rol oynayabilir, yani etkili olabilir. Dolayısıyla buradaki özne gerçek öznedir. Bunu da geçtik. Bizim cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Beşinci cümlenin yüklemi dönüşlü bir eylemdir. Arkadaşlar dönüşlü eylemlerde ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri mutlaka vardır. Ayrıca bu eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde gerçek özne vardır. Beşinci cümlede geçen sağlamıştır fiili bu cümlenin yüklemidir. Ancak sağlamıştır fiilinde ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden hiçbiri yok. Dolayısıyla bu eylem dönüşlü değildir. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.